2004 yılı gibi düşünelim. O zaman Türkiye ne durumdaydık? Siyaseten, jeopolitik olarak, uluslararası ilişkileri açısından Avrupa Birliği üyesi olma yolunda ilerliyorduk. Büyük ekonomi, çok ciddi bir pozitif eğilim gösteren, büyüme gösteren bir ekonomi, reformlar vesaire vesaire. Şimdi burada özellikle Hollandalı dediniz ya, Hollandalı geliştiriciler aslında.
Evet.
Ne oldu? Türkiye büyüyen bir ekonomi, çok ciddi genç ve büyük bir nüfusu var. Türkiye'de AVM'ler büyük bir eksikti o zaman. Özellikle bu Hollandalı geliştiriciler de giriş yaptı. Proje geliştirdiler, kimisi yerel müteahhitlere geliştirtip satın aldılar vesaire vesaire ve böyle bir aslında bir AVM sektörü oluştu o an itibariyle. İlk girişi yapan bunlardı.
Hı hı.
Hollandalı geliştiriciler. Gelişen ülkelerde, gelişen pazarlarda da hani bu hani normal bir şeydir. İlk etapta daha hani risk algısı daha düşük olan geliştiriciler giriş yapar. Onlarla da birlikte sonuçta bir geliştirici ne yapar?
Evet.
Projeyi geliştirir. Belki birkaç sene daha elinde tutar ve örneğin kurumsal yatırımcılar fonları, emeklilik fonları, devlet fonlarına satar. Yani süreç itibariyle böyle oluşuyor. Dolayısıyla bu Hollandalı geliştiricilerle birlikte ülkeye bu kurumsal fonlar da giriş yapmış oldu. Şimdi bu normal döngüdür. Geliştirdikten birkaç yıl sonra, bittikten, tamamlandıktan sonra, kiralandıktan sonra 3 yıl, 5 yıl sonra satılır. Sonra nihai bir yatırımcı gelir. O daha uzun kalır veya farklı bir yatırımcı olur ve bir süre sonra o da bir satış düşünür.
Evet.
Şimdi ilerledik. Bayağı AVM de yapıldı. Bu sefer yerel oyuncular da, Türk oyuncuları da biraz daha ön plana çıktı. Artık bir doygunluk, bazı bölgelerde doygunluk noktasını da vardık. Ve Türkiye ile ilgili hani bu olumlu seyir yurt dışındaki algı açısından bir süre devam etti. Ne zamana kadar? Aslında 2013 yılına kadar. Ve bunu gayrimenkul, yani yabancı gayrimenkul yatırımlarıyla da birlikte çok yakından takip edebileceğiniz bir gösterge. Sıkıntılar ne zaman başladı? 2013 yılı itibariyle başladı. Şimdi 2013 yılı da aslında bakarsanız normal bir geliştirme ve yatırım döngüsü itibariyle değerlendirdiğinizde aslında birçok yatırımcının çıkış için doğru bir zaman. Yani başlangıç itibariyle 2004'te girdi, geliştirdi, ilk sattı, ikinci satış vesaire. Aslında satışların, yani ilk tur satışların daha yoğun olması gereken bir dönem başlaması gerekiyordu. Fakat sıkıntı yaşamaya başladık. İşte uluslararası ilişkiler itibariyle, siyasi olarak Türkiye'de bazı sıkıntılar yaşadık. Ekonomik olarak bunların yansımalarını gördük. Ve bu yatırımcıların risk algısı artmaya başladı.
Hı.
Ve dolayısıyla aslında bu risk algısıyla birlikte getiri beklentileri de arttı. Şimdi getiri beklentileri artıyor fakat bunun yansımasını fiyatlamada aslında görmedik Türkiye'de.
Evet.
O dönem itibariyle yani çok yaygın bir şey görmedik. Netice olarak hani alıcı satıcı bir noktada buluşmayınca ticaret de olmuyor. Elde değiştirmiyor gayrimenkuller. Dolayısıyla bunları satış işlemlerine de nasıl yansıdığını gördük. Olmadı yani. Olmadı diyebiliriz. Bu uluslararası sermaye ile alakalı bir sıkıntı değil aslında. Çünkü bütün dünyaya baktığımızda 2018 yılını örnek alalım. 1.8 trilyon dolarlık bir uluslararası gayrimenkul hacmi oluştu. Yani alım satımlarda.
Evet.
Bunun yaklaşık %10'u yani 180 milyar dolar kadar sermaye ve gayrimenkulün ayrı ülkelerde olması. Yani uluslararası alım satımlar. Türkiye'de Türkiye'nin bundan aldığı pay yani yok denecek kadar az, özellikle son yıllarda. İsterseniz çok fazla uzatmadan şimdi noktalayayım, ardından devam edelim.
Evet. Tamam. O zaman Kurtuluş Bey'e dönelim bakalım onun tabii onun yorumu ne olacak?
Kurtuluş Bey de bir ekleme yapmak istersen. Evet.
Aslında şöyle bir şey hatırlatayım.
Evet.
Belki biraz da işi hem de renklendirir. Şunu hatırlıyorum. Yani kim olduğunu da gayet iyi biliyorum. Hatta kendisinden de dinledim. Bir alışveriş merkezi. Son artık karar verecek yabancı yatırımcı almak için son karar verecek. Üst yöneticiler gelecekler. Bu ajanslardan özel alışveriş yapan insanlar oluşturuyor. Bir kadro oluşturuyor. Ve hafta içi bir gün çünkü. Hafta içi o günde o ekibi oraya yığıyor. İşte dolaşanlar ellerinde farklı mağazaların şeyleriyle, poşetleriyle, alışveriş torbalarıyla falan dolaşanlar ve ciddi bir paraya sattı. Biliyorum onu.
Evet.
Ama orası o dönemde hani o kadar hareketli değildi. Öyle bir hareket yoktu aslında.
Evet.
Böyle şeyler de oldu. Belki bunların da olumsuz etkisi olmuş.
Bunlar da oldu mutlaka, mutlaka bunlar da oldu tabii ki.